Paratic Gün Arası Bülteni'ne hoş geldiniz. Bugün yılın son faiz kararı açıklandı. Faiz kararı ne oldu? Piyasalar nasıl tepki verdi? Bize yansıyan notlardan bahsedeceğim. Gündemdeki önemli haberlere ve gelişmelere değineceğim. Hazırsanız gündemi incelemeye başlayalım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası geçen ay politika faizini 500 baz puan arttırarak %40'a yükseltmişti. Piyasalar yılın son toplantısında genel olarak 250 baz puanlık artışla politika faizinin %40'dan %42,5'a çıkarılmasını öngörüyordu. Faiz kararı beklentilere paralel olarak 250 baz puan arttırıldı. Haziran ayında ilk faiz arttırımıyla birlikte toplamda 34 puanlık bir artış gerçekleştirildi. Para politikası karar metninde Kasım ayında sınırlı bir artış gösteren manşet enflasyonun son enflasyon raporunda sunulan görünümle uyumlu seyrettiği belirtildi. Yurt içi talebin mevcut seviyesi, hizmet fiyatlarındaki katılık ve jeopolitik risklerin enflasyon baskılarını canlı tuttuğu ifade edildi. Parasal sıkılaştırmanın etkisiyle yurt içi talepteki dengelemenin devam ettiği, enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışlarında sınırlı bir iyileştirmenin başladığı söylendi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de konuşmasında enflasyonu 2026'da tek haneye düşürmeyi hedefliyoruz demişti ve buna paralel bir karar alındı. Çok ciddi bir ekonomik kriz sürecinden geçiyoruz. Herkes ne yatırım yapacağını merak ediyor. Alternatif yatırım araçları aranıyor. Bir seçenek de şirketin veya devletin, hatta bir borcun alacaklısı olmak daha mantıklı diyebiliriz. Eğer enflasyon düşerse, bununla birlikte faizler gerilerse ekonomistler tahvil ve yatırım fonlarının kazandırmaya devam edeceğini belirtiyor. Ama yerel seçimlerden sonra ekonomi politikaları değişirse işsizlik artacaktır. Durgunluk gerekçesiyle de faiz indirimleri başlarsa enflasyon ve dolar artışa geçecektir. Para piyasalarının güncel durumuna da bir bakalım. Amerika'daki gelişmeler altını etkilemeye devam ediyor. Atlanta Fed Başkanı Bostic şahin duruş sergiliyor. Şu anda bir faiz indirimi Fed'in gündeminde yer almıyor dedi. Bu açıklama da dün ons altını olumsuz etkiledi. Altının onsu uluslararası piyasada %0,3 artışla 2034 dolardan, altının gram fiyatı da 1907 liradan işlem görüyor. Borsada işlem hacmi de oldukça düşük seyrediyor. Saat 13 itibariyle önceki kapanışa göre 12,83 puan arttı. Endekse dahil hisselerden 53 yükselirken 45'i değer kaybetti. En çok işlem gören hisse senetleri Türk Hava Yolları, Akbank, Yapı Kredi, Türkiye İş Bankası ve Tüpraş oldu. BIST 100 endeksi şu anda 7674 puandan seyrediyor. Dolar ve Euro da dünkü işlemlere göre güçlü yükseldi. Dolar şu anda 29 lira 15 kuruş civarında seyrediyor. 29 lira 80 kuruşluk orta vadeli planda yıl sonu beklentisine doğru gidiyor diyebiliriz. Euro kuru da dünkü işlemlerde 32 lira 21 kuruşa tırmanarak rekor kırdı. Şu anda 32 lira 7 kuruştan işlem görüyor. Kripto para piyasası güçlü yükseliş eğilimine geri döndü. SEC'in Bitcoin spot ETF'lerine onay vermesi halinde Bitcoin fiyatlarının Ocak sonunda 50 bin doları aşması bekleniyor. Bitcoin de an itibariyle 43.944 dolar yakınlarında işlem görüyor.
Petrol fiyatlarında Kızıldeniz'deki gerilimin etkisiyle yaşanan artış sonrası Brent petrolün varil fiyatı 79,42 dolardan işlem görüyor. Bununla beraber döviz kurundaki yükseliş de akaryakıt fiyatlarını etkiliyor. Dün benzine 1 lira 49 kuruşluk zam geldi. Sektör kaynaklarının aktardığı bilgiye göre motorin litre fiyatına da bu gece yarısından geçerli olmak üzere 1 lira 62 kuruşluk fiyat artışı bekleniyor. Gelelim gündemdeki haberlere. Halka arz furyası galiba bitti. 26 Eylül'de 105.000 seviyesini gören halka arz endeksi şu an o seviyenin %22 altında. Aynı zamanda da borsa %10 kaybettirdi. Tarihin en büyük ikinci halka arzı olarak adından söz ettiren Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ekside işleme başladı. Halka arzda tavan furyasına birkaç ay ara vereceğimiz anlamına geliyor. Yeni yılda geçerli olacak asgari ücretle birlikte işsizlik ödeneğinden genel sağlık sigortası primine, kıdem tazminatından staj ücretine kadar birçok kalemde değişiklik olacak. Yaklaşık 7 milyondan fazla çalışanı doğrudan etkilemesinin yanında yasal mevzuattaki birçok düzenlemede ölçü olarak kabul edilen asgari ücret her vatandaşı yakından ilgilendiriyor. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun kredili işlemlere ilişkin yönetmeliği resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Detaylarda kredili işlemlerde hesap durum belgesi istenecek ve kredi sınırı 2 milyon liradan 5 milyon liraya çıkarıldı. Tüketici kredileri hariç olmak üzere verilen krediler 5 milyon lira eşik tutarın üzerinde kaldığında hesap durumu belgelerinin 9 ay içerisinde alınmasına devam edilecek. Yeni düzenlemeye göre kredi açabilen bankacılar kendisi, ailesi ve taraf olduğu kredi işlemlerine ilişkin değerlendirme ve karar verme aşamalarında yer alamayacak. Küresel piyasalarda da Fed'in faiz indirimine ilişkin iyimserliğin azalması ve yatırımcıların Noel tatilinden önce varlıklarını azaltmak istemesiyle negatif bir seyir izleniyor. Sizce Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın arttırdığı faizler yeterli mi? Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Beğeni ve önerileriniz bizim için çok değerli. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki bültende görüşürüz. Hoşça kalın.